Hakları Federasyonu'nun yolladığı bir ihbarı sizinle paylaşmak istiyorum. Bu ihbar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Magosa'dan geliyor. Bu fotoğraflar açlıktan ölen hayvanların fotoğrafı. Minicik işte köpek yavrularının fotoğrafı. Geçen hafta federasyonumuza intikal eden diyor efendim Haytap yetkilisi. Gazimagusa Belediyesi ve çöplükteki hayvanların dramıyla ilgili olarak bölgede çalışma yetkisi aldık. Yaptığımız envanter çalışması sonucu Kıbrıs Gazimagusa Belediyesi'ne ait çöplükte hayvanların açlıktan ölerek kurudukları ve bununla ilgili resimleri paylaşıyoruz. Küçücük el kadar hayvanlar açlıktan ölüp kuruyor. Gazimagusa Belediyesi'ne, Kıbrıs Cumhurbaşkanlığı'na ve milletvekillerine iyi niyet mektubu yazdık. Ee, imza kampanyası hazırladık. Gazimagusa Belediyesi'nden beni arayıp köpeklere bakmanın siyasi bir rant olduğunu söylediler ama gönüller gitti ve vahşeti işte böyle belgelediler. Magusa Belediyesi çöplük bölgesinde tel örgüyle çevrili bir alan yapmış ve dişi ve yavru köpekleri orada sağlıksız, steril olmayan koşullarda ölüme terk ediyor. Ocak ayında üç yüz elli bin liralık bir bütçe çıkıyor bu iş için. Meclis onaylıyor. Fakat bir ay içinde bitecek denmesine rağmen bu hayvanlarla ilgili en ufak bir gelişim yok. Belediye başkanı sosyal medya ve diğer basından bunun haberi yapıldığı için Haytap'ın müdahale hakkı yok diyor. Oysa ki sıradan her vatandaşın bile böyle bir e, cinayete müdahale hakkı var efendim. Şimdi efendim sabah programınızda bunu haber yapar mısınız? Sizden ricamız bu konudaki duyarlılığınızı göstermemiz. Yapmaz olur muyum? üç yüz elli bin lira para alıp yavru el kadar köpekleri analarıyla birlikte etrafına tel gerdikleri çöplüğe atıp ölümünü beklemek e, insanlık dışı. Bunun bir ihbar olarak haberini yapıyorum. Bu konuyla ilgili bilgi bu haberden sonra bana yağacaktır. Her türlü gelişmeyi de buradan vereceğim. Ama en kısa zamanda paylaşmak istediğim gelişme elbette ki efendim şartların düzelmiş olması ve bu hayvanların rehabilite ediliyor olmasıdır. Günah. Sadece bu izleyicim değil efendim. Bakın birçok izleyicimden de Kıbrıs'taki Magosa ile ilgili bu konularda e, bir belge ve bilgi geliyor. İnternete girin. Magosa köpek katliamı yazın, açlıktan ölen köpekler yazın, göreceksiniz. Şu avuç içi kadar hayvanlara acıyın, günahtır. üç yüz elli bin lira ödeneğiniz varken üstelik. Devam ediyoruz. Şimdi sizi